Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salyangozların bakımını yapacağız. Yani onu yapacağız demeyeyim de nasıl bakılır onu söyleyeceğim. Şimdi solucanlar nemli ortamları seviyor. Ve yaprakla neyle beslenir ilk onu söyleyelim. Yaprakla, salata, yani yeşilliklerle beslenir. Ot, yaprak, salata, marul gibi meyveler, sebzelerle falan beslenir. Sonra nasıl bir yeri sever? Aslında yani çok da bir yer hazırlamanıza gerek yok böyle. Hiçbir toprak koymanıza falan gerek yok. Yani böyle yaşayabiliyorlar ama ben yine de koyacağım. Böyle yemeleri için de şimdilik yaprak koydum. Sonra ee, her gün böyle bir spreyle ya da fıs fısla böyle sıkın, nemli ortamları seviyorlar. Hem nemli hem de şey için de kullanılıyor. O damlalardan, yani biraz fazla sıkın, o damlalardan onlar içiyor. Mesela ben sabah sıkmıştım bayağı. Ama hiçbir şey kalmamış çünkü onları, onları oradan seyrediyor. Yani su kabı falan koymayın bu kadar küçük şeyde. Mesela siyah olan çok büyük. Ha, hatta bunun ben ismini de koymuştum. Şu siyah ee, <clears throat> Abuzittin, bu da Osman'dı. Osman kabuğundan çıkmış, alalım. Şu şekilde. Yani bana göre çok tatlı canlılar. Şimdi konuyu bölmeyelim. Tekrar şeye geçelim. İşte öyle su içiyorlar falan. Kabını dediğim gibi yerini çok da böyle şey yapmanıza gerek yok. Su kabı aslında böyle minik salyangozlarda koymayın. Çünkü su kabı böyle minik salyangozlar içine düşüp boğulabilir. Yani küçük küçük bir su kapağı bile koymanıza gerek yok. Sadece fıs fıs sıkın. Ben su kapağını şey için diyorum. Benim kuzenim Afrika salyangozu bakıyor. Onun da videosunu çekerim. Bayağı büyük artık o küçük taneler, su taneleri ona yetmediği için su kabı koyuyorlar. Yani zaten bu kadar bir boyutu var Afrika salyangozunun. Yani bunun yanında hiç kalıyor.
Yani böyle bana göre salyangozlar çok tatlı canlılar ve böcek sevenler için bu kanal harika bir kanal bence yani. Çünkü böcekleri tanıtıyorum. Arada bir kargo açılım videoları geliyor. Amuda kalktı, bak bak. Nasıl amuda kalkıyor. Bugün bunu iki kere yaptı. Ee, ara sıra kargo açılım videoları da geliyor bu kanala. Sonra oyun videosu da geliyor ara sıra falan. Yani böcek besleyenler için de beslemeyenler için de harika bir kanal. Ne ararsanız var kanalda. Başka da bir şey kalmadı yani. Daha ne anlatabilirim ki? Sadece izleyin. Yani çok tatlı canlılar. Hatta diğerinin kabuğundan çıkacak mı onu da bakalım. Şuradan alalım koyalım yerine. Şu büyük olana bakalım. İçinde var böyle. Ama çıkacak mı? Ben biraz tutayım böyle yerde, bakın burada. Köşede duruyor. Çıkınca gösteririm. O hepten büyük zaten. Yani bayağı büyük o. O da siyah bak. Gidiyor bu. Yaprak yemeye gidiyor. Parkur yapıyor. <laughs> Neyse diyeceğim bu kadardı. Eğer bu çıkarsa atarım yani koyarım zaten. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp yorum yaparsanız seviniriz. Yorumlarınızı okuyoruz. Ama yorum yapmıyorsunuz. Size diyeceğim bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Osman kaçış planında şu an.